Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programla karşınızdayız. Bu programda da iki eser e, takdim edeceğim. Bunların birincisi İlhan Kuş tarafından kaleme alınan Allah için Vermek, İnfak isimli çalışma. İkincisi de Sadullah Aydın'ın kaleme aldığı Özgürlüğe Çağrı e, isimli eser olacak. Hemen ilk eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Allah için Vermek, İnfak, yazarı İlhan Kuş, türü araştırma, konusu infak ve fazileti, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on yedi ve basım yeri İstanbul. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Bir de buna bakalım. Yazar İlhan Kuş tarafından kaleme alınan bu kitap dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde infak ve kısımları, infaka teşvik, ikinci bölümde infakta dikkati çeken ve dikkat edilmesi gereken hususlar, üçüncü bölümde infakın fazileti ve insanlara faydaları, dördüncü bölümde infakla ilgili diğer önemli konular olmak üzere dört bölüm şeklinde kaleme alınan bir çalışmadır bu. Konularına göre yeri geldikçe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabın hayatlarından örnek tablolar verilmiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve ashabın uygulamaları infakın sadece dille yapılan ve sözde kalan bir ibadet olmadığını, icraatla eylemde gösterilmesi gereken bir ibadet olduğunu göstermektedir. Kitap özetle e, bu içeriğe sahip. Peki bu kitap neden okunmalı? E, infak biliyorsunuz Allah rızası için harcamada bulunmak manasına geliyor. İnfakın bireysel birçok faydası ve hikmeti olmakla birlikte toplumsal açıdan da çok çok sayıda faydası bulunmaktadır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müminlere infakta bulunmayı da emretmektedir. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da infağı tavsiye ve teşvik etmiş, nasıl yapılacağını da Müslümanlara bizzat göstermiştir. Dolayısıyla infak etmek müminlerin temel özelliklerindedir. Bu özelliğin bir bilince dönüşmesi için de emredilen ibadetlerin mahiyetinin, hikmet ve faydalarının insan ve toplum üzerindeki etkilerinin de bilinmesi gerekiyor. Her mümin sahip olduğu şeylerden Allah'ın rızasını kazanmak için mutlaka infakta bulunmalıdır. Aza sahip olan azdan, çoğa sahip olan çoktan infak etmelidir. Halis bir niyetle yapılan infakın semeresi ve mükafatı iki dünyada da inşallah görülecektir. Okuyucuda infak bilincinin oluşmasına veya var olan bilincin pekiştirilmesine katkı sunacağına inandığımız bu güzel eseri tüm kardeşlerimize tavsiye ediyoruz, okunmasını istiyoruz. Evet, hemen geçelim ikinci eserin künyesine. Eserin adı Özgürlüğe Çağrı, yazarı Sadullah Aydın, türü roman, konusu Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'in destansı mücadelesi, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on beş, basım yeri de İstanbul. <clears throat> Bu kitap nelerden bahsediyor? Özetle bunu birkaç cümleyle ifade etmeye çalışalım. E, malumunuz Rus emperyalizmi asırlardır Kafkasya'da bir egemenlik e, mücadelesi veriyor. Çarlık döneminde de bu böyleydi. Ruslar Kafkasları işgal etmek, oranın Müslüman halklarını egemenlikleri altına alıp sömürebilmek için birçok saldırı, istila başlatmış, korkunç kıyım ve yıkımlara girişmişlerdir. Rus emperyalizmine karşı en büyük direnişi İslam alimleri vermiştir. İşte bu büyük alimlerden, önderlerden biri de Şeyh Şamil'dir. Özgürlüğe Çağrı romanı Kafkas Kartalı lakabını alan büyük mücahit Şeyh Şamil'in tüm imkansızlıklara rağmen Rus emperyalizmine ve onların yerli işbirlikçilerine karşı elli yıl boyunca verdiği destansı mücadeleden önemli, etkili kesitler sunuyor. Romanı okurken işte İslam alimi böyle olmalı, peygamberin varisine bu yakışır diyecek Şeyh Şamil'in kararlılığı, cesareti, mücadele azmi, sabrı hepimizde, sizde, bizde hayranlık uyandıracaktır. Evet, eserin içeriği özetle böyle. Peki bu eser okuyucuya ne kazandıracak? Bunu biraz e, detaylandırıp birkaç cümleyle ifade etmeye çalışalım. Roman bir İslam aleminin gerçek misyonunu yüklenen bir peygamber varisinin takva ve cesareti, sabır ve kararlılığı kuşandığı zaman neleri başarabileceğini anlatıyor. Şeyh Şamil silah donanımı bakımından, asker sayısı açısından karşısındaki vahşi düşmandan belki de yüzlerce kat daha zayıftır. Onunki bir gerilla hareketidir ama karşısında büyük bir imparatorluk ordusu vardır. Yine de elli yıl boyunca bu şeytani imparatorluğa karşı direnmiştir. Mücadele vermiştir. E, çoğu defa onları yenip zillete uğratmıştır. Kitap işte bu başarının nedenleriyle ilgili de ipuçları veriyor. Müslümanların eğer Allah'ın dinine ihlasla sarılırlarsa en güçlü düşmanı bile dize getirebileceklerini, Allah'ın ihlaslı müminlerle birlikte olduğunu anlatıyor Özgürlüğe Çağrı romanı. Romanda gerçek bir İslam aleminin nasıl olması gerektiği konusunda da bilgi sahibi oluyor okuyucu. Şeyh Şamil'den irfanı, namazı, cihad ve zikir ayrılmazlığını, cesareti, fedakarlığı, İslam şeriatına, şeriatına olması gereken derin bağlılığı da öğreniyoruz. Bu önemli, en önemlisi roman günümüz Müslümanlarına bir umut veriyor, umudu aşılıyor. Bir Müslümanın hiçbir zaman umudunu yitirmemesi gerektiği, Allah'a dayandığı takdirde en çetin imtihanlardan yüzünün akıyla çıkabileceği mesajını veriyor. Heyhat mine zille düsturunu kendisine rehber edinmiş bu büyük özgürlük savaşçısından öğrenebileceğimiz çok şey var. Özgürlüğe çağrı, Şeyh Şamil'i anlama ve anlatma yolunda atılmış mütevazı bir adımdır. Bu güzel eseri de tüm kardeşlerimize önemli tavsiye ediyoruz. Evet aziz kardeşlerim, iki eser takdim ettim. Bunların birincisi İlhan Kuş'un kaleme aldığı Allah için Vermek, İnfak isimli çalışmaydı. İkincisi de Sadullah Aydın'ın Özgürlüğe Çağrı isimli romanıydı. Böylelikle sözlerimizi de burada noktalıyoruz. Ee, yeniden görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.